Genç bir anne, çok yetenekli bir bisikletçi. Daha geçenlerde bir yarışa katılmış, birinci olmuştu. Yeni yarışlar da vardı önünde. İzmir Menemen Karayolu'nda antrenman yapıyordu. Tüm hayalleri yarım kaldı.
Zeynep ablamız da çeviriyor.
Genç bisikletçi antrenman için yola çıkmıştı, bir kamyonun altında can verdi. İzmirli Zeynep Aslan bisiklete binmeyi öyle çok seviyordu ki bu konuda profesyonelleşmeye karar verdi. Azmi ve başarısıyla kısa sürede Karşıyaka Belediyesi bisiklet takımına dahil oldu. Geçen Ağustos ayında ilk yarışına katıldı ve kadınlar kategorisinde birincilik kupasını kaldırdı. Öyle mutluydu ki duygularını sosyal medyadan da paylaştı. Zeynep Aslan yeni yarışlara hazırlanıyordu. Antrenman için Menemen yolunda bisiklet sürerken karşı yönden gelen kamyonun altında kaldı.
Yol çalışması varmış herhalde, sola kaydı. Karşıdan gelen bisikleti nasıl görmüyor? O bir başka mevzu.
Zeynep ablamız da çeviriyor.
Ailesi de sporcu arkadaşları da acı haberle yıkıldı. Kamyon sürücüsü gözaltına alınırken bir çocuk annesi bisikletçi gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Geride kalan kederli ailesi.